Herkese merhaba. Ben dermatolog doçent doktor Alev Eken. Bugünkü videoda merak edilen bir soruna değineceğim. Z kuşağı daha erken mi yaşlanıyor? Teknolojinin ve modern yaşamın tam ortasında büyüyen Z kuşağı dijital çağın bedelini cildiyle ödüyor. Bu kuşağın cilt yaşlanma belirtileri önceki nesillere kıyasla çok daha erken yaşta ortaya çıkıyor. İşte Z kuşağında erken yaşlanmanın beş temel nedeni. bir. Ekran bağımlılığı, mavi ışık. Saatlerce telefona, bilgisayara bakmak sadece gözleri değil, cildi de yoruyor. Mavi ışık kolajen kaybına ve ince kırışıklıklara zemin hazırlıyor. iki. Bozulan uyku düzeni, dijital uykusuzluk, gece geç saatlere kadar sosyal medyada vakit geçirmek kaliteli uykuyu engelliyor. Bu da cilt yenilenmesini aksatıyor, gözaltı morlukları, yorgun ve solgun bir tenle sonuçlanıyor. üç. Şekerli, unlu, işlenmiş paketli gıdalar, abur cuburları tüketmek yalnızca kiloya değil, cilt sağlığına da zarar veriyor. İnflamasyonu arttırıyor, akneyi tetikliyor ve cildin elastikiyetini azaltıyor. dört. Hareketsiz ve kapalı yaşam tarzı. Açık havadan uzak, sürekli oturarak geçen günler dolaşımı yavaşlatıyor. Sonuç: donuk, cansız bir cilt. Oysa sadece günlük yürüyüş bile cilde canlılık kazandırıyor. beş. Erken estetik müdahaleler. Özellikle Z kuşağı estetik uygulamalara çok daha erken yaşta yöneliyor. Ancak cildin henüz ihtiyaç duymadığı işlemler uzun vadede cildin doğal yapısını bozup yaşlanma sürecini hızlandırabiliyor. Sonuç olarak Z kuşağı genetik olarak erken yaşlanmaya yatkın olmasa da çevresel faktörler, yaşam tarzı ve dijital çağın etkileri bu kuşağın yaşlanma sürecini hızlandırabiliyor. Ancak bu kaçınılmaz bir kader değil. Bilinçli bir yaşam tarzı, dengeli beslenme, düzenli uyku, ekran süresini azaltmak ve doğru cilt bakımıyla bu süreci yavaşlatmak mümkün. Sevgi ve güzellikle bir sonraki videoda görüşmek üzere.